Şimdi buralara topraklar dökülmüş. Burada nasıl bir çalışma ilerliyor?
Ee, Şu anda e, peyzaj çevre düzenlemesine geçtik. Bordür yapımlarımız devam ediyor. Aynı şekilde elektrik altyapılarımız devam ediyor. Ee, yine aynı şekilde işte biraz daha ileride basketbol sahamız, oyun alanı, fitness alanı. Şu an dışarıda çevre düzenlemesi işlerimizi yapıyoruz. Lisans eğitimi tamamladıktan sonra e, Düzce, Düzce ilinin Kirazlı Mahallesi'nde, TOKİ Şantiyesi'nde çalışmaya başladım. Yani herhangi, evet illa zorluklar çıkıyor karşımızda. Sahadayken stresli olabiliyoruz. Aynı şekilde bazen yükselebiliyoruz. Ama e, kadın olarak hiçbir zorluk yaşamadım. Tam aksi yöneticilerim olsun, teknik personeller olsun, taşeronlar olsun, ustalar olsun herkes çok büyük saygı gösterdiler kadın olarak bu mesleği yaptığım için. Benim sahadaki görevim imalatları takip etmek, işte taşeronların önünde engel varsa bunları kaldırmak. Ee, daha doğrusu yani en temel görevimiz doğru bir şekilde imalat yapmak ve burası TOKİ şantiyesi, anahtarları işte değerli Düzce vatandaşlarımıza teslim etmek. Kadın elinin değdiği her şey güzelleşir. Bence bir kadın elinin değmesi burayı da çok güzelleştirdi. Ee, bir kadına doğru ayakkabıyı giydirirseniz dünyayı bile fethedebilir. Kadınlarımız da her şeyi yapabilecek güçte.
E, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. İlkokullu yaşlarımdayken e, o dönemlerde Kovancılar Kaymakamımız, e, şu anda Düzce Valimiz Sayın Selçuk Aslan'ın kız çocuklarının eğitiminde çokça destekte bulundu. Ve Fırat Üniversitesi'ni kazanmamda e, sürekli arkamda bulunan, beni her daim destekleyen annem ve babama sonsuz teşekkürler ediyorum.
Ee, şimdi burası bizim birinci ada. Birinci adada şöyle geldiğimizde burada otopark alanı falan var. Otoparktan sonra geldiğimizde burada artık hatlarımız başlıyor. İkinci adaya doğru gelince. Tabii burası bizim trafo bölgemiz. Trafo ana hattı geçtiği yer. Burası bizim ikinci ada projesi. Arkamızda D K bloklar. Buradan doğalgaz hatlarımız aynı şekilde geçecek. Şu birinci adadan yine buralardan yol yanlarından. Burası bizim ana yolumuz. Zaten bir burada ana yol.
Elektrik altyapılarımızda.
Elektrik altyapılarına girdiğimizde zaten buralarda işte saha içi aydınlatmalar, basketbol sahaları, oyun gruplarının etraflarında aynı şekilde aydınlatma direkleri, saha içi direkleri olacak. Artı bizim şuralarda, şu bölgede bu imar yolunun içinde olduğu için burada çevre aydınlatmalar, Tofaş'ın direkleri vesaire bunların hepsi içine girecekler.